Düzce'de örnek olması gereken idarecilerin aksine vatandaşın tepkisini çekecek icraatlara imza atması haber konusu olmaya devam ediyor. Özellikle yerel yöneticilerin konu makam aracı olunca kendilerini adeta vali gibi görmeleri kuralsızlığı da beraberinde getiriyor. Son olarak Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'nun resmi makam aracı Düzce Eski Sanayi Çarşısı'nda trafiği kilitledi. Makam şoförünün tatlı almak için aracı gelişigüzel bir şekilde bırakmasına tepki gösteren esnaf ve sürücüler bu anları kayıt altına aldı. Sanayi gibi yoğun araç sirkülasyonunun olduğu bir yolda makam aracını müsait bir yer bulmak yerine yolun ortasında park edip tatlı almak için dükkana giren şoför korna seslerine rağmen sallana sallana tekrar direksiyon mahalline oturdu. Bu anlara tanık olan bir sürücü hatalı parklanmanın fotoğrafını önce WhatsApp ihbar hattına gönderirken Başkan Koloğlu'nun şoförüyle arasında geçen diyaloğu da şöyle aktardı. Şoför yola aracı bırakmış tatlı alıyor. Bir de tepki gösterenlere hayırdır diye çıkışıyor. Hem dedim yola araba bırakıyorsun hem de tatlı almışsın. Az önce de çakarla geziyordun. Görmüyor musun trafiği kapatmışsın. Oh hayat size güzel dedim. Öncü Haber'in söz konusu şikayetle ilgili görüştüğü Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, kuralları hiçe sayan ve trafiği engelleyen şoförü adına çok özür dilediğini ifade etti. Öte yandan 1 Kasım 2019 tarihinden itibaren hakim, savcı, kaymakam ve belediye başkanlarının çakarlı araç kullanmasına yasak getirilmesine rağmen son günlerde Düzce trafiğinde özellikle ilçe belediye başkanlarının çakarlı şekilde yolculuk etmesi kameralara takılmaya ve tepki çekmeye devam ediyor. İlçelerden merkeze gelirken makam araçlarını kuralları hiçe sayarak çakarlı şekilde kullanan yerel yöneticilerden biri olan Yığılca Belediye Başkanı Selami Savaş da yakın zamanda kameralara takılmıştı. Belediye başkanlarının kuralları hiçe sayarak adeta ego tatmini yapmasına ses yükselten Düzceliler, başkanların ve makam şoförlerinin keyfi tutumlarına tıpkı vatandaş olduğu gibi gerekli cezai yaptırımların uygulanmasını talep etti.